Herkese merhaba. Akademik başarıda o sihirli formülü bulmaya hazır mısınız? Bugün hepimizin korkulu rüyası olan hataları ele alacağız ve onları nasıl en güçlü öğrenme aracımıza dönüştürebileceğimizi adım adım göreceğiz. Evet, doğru duydunuz. O can sıkan yanlış cevaplar var ya, aslında başarının anahtarı olabilir. O anı bir düşünün. Hayal kırıklığı, sinir, hatta bazen ben bu işi yapamayacağım hissi. Çok tanıdık değil mi? Peki size o anların aslında en değerli öğrenme fırsatları olduğunu söylesem? Gelin bu fikrin arkasındaki gücü beraber keşfedelim.
İşte bütün yaklaşımımızın merkezinde bu felsefe yatıyor. Hatalar bir son değil, tam tersine nerede eksiğimiz olduğunu bize gösteren bir işaret fişeği. Yani daha iyi olmak için mükemmel bir başlangıç noktası. Bu bakış açısını bir benimsedik mi her şey değişiyor.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce yanlışların gücünü anlayacağız, sonra onları anında nasıl analiz ederiz ona bakacağız, ardından bir hata defteri sistemi kurup zayıflıklarımızı güce çevireceğiz, zihniyetimizi nasıl değiştireceğimizi konuşup en sonda da pratik bir hata çözüm rehberiyle bitireceğiz.
Evet, ilk ve belki de en önemli adım cesaret istiyor. Hatalarımızdan kaçmak, görmezden gelmek yerine onlarla doğrudan yüzleşmek. İşte gelişim tam olarak burada başlıyor.
İşte burası çok kritik. Bir yanlışı fark ettiğiniz o ilk bir dakika var ya, o hayal kırıklığının en taze olduğu an, aslında beynimizin öğrenmeye en açık olduğu altın an. Bu fırsatı kaçırmazsanız tüm öğrenme verimliliğiniz değişebilir.
Peki o değerli ilk dakikada tam olarak ne yapacağız? İşte size her yanlış cevapta hemen uygulayabileceğiniz basit ama acayip etkili bir yöntem. Şimdi bu dört adımlı sürece bir dalalım. 1. Analiz et. Soruyu ve cevabını sakince tekrar oku. Tam olarak nerede patladın onu bir bul. 2. Sebebi bul. Burada kendine karşı dürüst ol. Konuyu mu bilmiyordun yoksa sadece dikkatsizlik mi yaptın? 3. Çözümü tekrarla. Bak burası çok önemli. Doğru çözüme sadece bakıp geçme. Kalemi eline al ve adım adım kendin yaz. Bu bilginin adeta beynine kazınmasını sağlar. Ve son olarak 4. Kendi cümlelerinle açıkla. Şöyle basitçe kendine de ki, tamam ben bu soruyu kaçırdım çünkü şu formülü yanlış hatırlamışım. İşte bu kadar. Bu konuyu gerçekten anladığının kanıtıdır.
Tamam, tek bir hatayı analiz etmek harika bir başlangıç. Ama asıl ilerleme ne zaman geliyor biliyor musunuz? Bunu sürdürülebilir bir sisteme dönüştürdüğümüz zaman. İşte tam da bu noktada hata defteri devreye giriyor.
Sakın gözünüz korkmasın, bu karmaşık bir şey değil. Her hata için bu dört temel bilgiyi not almanız yeterli. Konu neydi? Soru tipi neydi? Ben bunu neden yanlış yaptım ve doğrusu ne olmalıydı? Bu defter zamanla sizin kişisel gelişim haritanız haline gelecek.
Harika bir soru değil mi? Çünkü sadece hataları bir yere yazmak yetmez. Asıl sihir bu topladığımız veriyi nasıl kullandığımızda ortaya çıkıyor. Bu da bizi stratejimizin en can alıcı noktasına getiriyor.
Şimdi topladığımız o değerli verileri nasıl somut bir güce dönüştüreceğimize bakalım. Unutmayın, o hata defteri artık sizin zayıf noktalarınızı ustalık alanlarınıza çevirecek kişisel rehberiniz.
İşte bu defter sizin kişisel antrenörünüz gibi bir şey oluyor. Mesela her hafta açıp bir bakın, ne göreceksiniz biliyor musunuz? Sürekli tekrar eden hatalarınızı. Belki de son 10 yanlışınızın 7'si sırf soruyu hızlı okuduğunuz için. İşte bu yavaşla diyen kocaman bir uyarı levhası gibi. Zayıf noktanızı anında tespit edip bütün enerjinizi oraya yönlendiriyorsunuz. O konuya odaklanıp üstüne bir de 3-5 tane benzer soru çözdünüz mü tamamdır. O zayıf nokta artık sizin kaleniz oluyor.
Bütün bu anlattığım tekniklerin işe yaraması için gereken en temel şey ne biliyor musunuz? Psikoloji. Yani hata yapma konusundaki düşünce ve hislerimizi kökünden değiştirmek.
Bakın, karşımızda iki farklı yol var. Soldaki başarısızlık zihniyeti sizi olduğunuz yere çiviler. Zor konulardan kaçmanıza neden olur. Sağdaki öğrenme zihniyeti ise sizi ileriye fırlatır. Buradaki kilit nokta şu. Her hatayı bir başarısızlık olarak değil, öğrenme yolculuğunuz için bir yakıt, bir enerji kaynağı olarak görmeyi seçmek.
Ve şimdi de geldik en pratik bölüme. Sizin için öğrencilerin en çok yaptığı hata türlerini ve her biri için ne yapmanız gerektiğini gösteren bir nevi kopya kağıdı hazırladık.
Gelin şimdi bu yaygın hata türlerine bir göz atalım. Unutmayın, sorunu doğru teşhis ederseniz çözümü de o kadar kolay bulursunuz. Bir sonraki tablo bu konuda size çok yardımcı olacak. Bu tablo sizin kişisel hata doktorunuz gibi. Mesela soruyu yanlış okuyorsanız bu bir dikkat hatası. Çözümü ne? Yavaşlayıp anahtar kelimelerin altını çizmek. Temel bir tanımı karıştırıyorsanız bu bir kavram hatası. O zaman konunun temellerine dönmeniz lazım. Konu hakkında fikriniz yoksa bu bilgi eksikliği. Yani o konuyu baştan öğrenmeniz gerekiyor. Yanlış formülü kullanıyorsanız bu bir yöntem hatası. Çözümlü örneklere daha çok bakmalısınız. Basit bir toplama hatası yapıyorsanız bu işlem hatası. Her adımı yazıp iki kez kontrol edin. Ve son olarak sürekli acele ediyorsanız bunun da kendisi bir hata. Çözümü deneme sınavlarıyla zaman yönetimi pratiği yapmak. En çok hangisini yaptığınızı bulun ve doğrudan o çözüme odaklanın.
Kısacası bugünün ana mesajını bir kez daha tekrar edelim. Yaptığınız her bir yanlış aslında başarısızlık değil, tam tersine size bir sonraki adımda nereye gitmeniz gerektiğini gösteren değerli bir yol işaretidir. Onlardan korkmayın, onları kullanın.
Artık hataları bir düşman gibi değil, size yol gösteren en iyi öğretmeniniz gibi görmenin vakti geldi. Bu stratejileri uygulayarak her yanlışı bir doğruya, her zayıflığı bir güce çevirebilirsiniz. Unutmayın, seçim sizin.